Herkese yeni bir sabahtan günaydın arkadaşlar. Biz yine kahvaltı sofrasındayız. Görüyorsunuz bir şeyler indirdim burada. Burada sucuklu melemen yaptık. <laughs> Burada da ekmeklerimiz var. Zeyd Mirza yine bayağı sabırsız. O zaman biz hemen başlayalım. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz canlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden çarşamba ve şu an biraz stresim var. O yüzden hızlı konuşacağım. Dışarı çıkıyorum şimdi. Arkadaşım Hatice ile buluşacağım. Gerçekten sanırım bir aydır kendisiyle görüşmedik. Onunla buluşacağım. Onun da bir bebişi var zaten biliyorsunuz. Ayaz. Eminim zaten aranızda tanıyanlar vardır. Onunla buluşacağım. Zeyd Mirza'nın çantasını hazırladım. Yani pek uzaklaşmayacağız. Burada bizim buralardaki mağazaları gezmeyi düşünüyoruz. Bir de benim kız kardeşim Sara yarın bana gelecek biliyorsunuz, anlattım size zaten. Ve onun doğum günü vardı birkaç hafta önce. Yanında olmadığım için ona bugün hediye bakacağım. Umarım güzel bir şey bulurum, bakacağım artık. O da benim doğum günümde bana bir parfüm almıştı. Belki hatırlayanlar vardır. Ve ucuz bir parfüm değildi yani. Hatta ona kızmıştım, neden aldın, neden paranı harcadın diye. O sıralar bir de yeni başlamıştı işe. O yüzden çok duygulanmıştım. Tabii ben zaten her sene kardeşlerime hediye alıyorum.
Annesi biz hazırız. Annesi biz hazırız, gidebiliriz.
<laughs>
Biz gidebiliriz, biz gidiyoruz.
Benim gel göster bir.
<laughs> Bak bak.
Anneciğim. Arkadaşlar Zeyd Mirza bir üstünü göster, bir şey diyeceğim.
Kurban olsun. Şöyle kucağına tutarsın.
Şöyle kombin giydi.
Evet, çok tatlı. Maşallah.
Altına lacivert bu renkte ayakkabı giydirecektim.
Rümeysa kaldıramıyor mu ne?
Olmadı. <laughs> Ayakkabısı olmadı ya.
Ben de seni yerim lan.
Artık çoğu ayakkabısı olmuyor. Yeni ayakkabılar lazım.
Daha Rümeysa bir ayakkabı vermiş.
Aşkım taşıyamıyorum.
Parmaklarını zor soktum.
<laughs> Taşıyamıyorum.
O da olmaz zaten de. Ver ver.
Gel.
<laughs> Ama <laughs> ama kafayı vurduk. Kafayı vurduk oğlum.
Gel direkt bindirelim arabasına.
Gerçekten maşallah var, bizi çok yoruyor.
<coughs> Babası arabasına bindi.
Seni arayan var.
He? Dur ben ararım onu şimdi.
Arayan var. Arabası bak.
Hemen çıkıyoruz. Zeyd Mirza'nın her şeyini aldım. Bu arada yemek de kendimle götüreceğim. Eğer acıkırsa. Yani yedi aslında da acıkabilir. Hani kaçta eve geleceğim belli değil. Bunun içinde de kaşığı var zaten. Böyle tavuk göğüslü bir yemek.
Dur.
Ve sebzeli. Allah'ım kapalı mı iyi? Aynen.
Mesela dışarıda.
Hı?
Aslında o kadar soğuk değil de aslında biraz soğuk. Karar veremem ama bir aşağı inince tam şimdi örtme.
He? Ha üstünü mü?
Şu ön taraf.
Tamam.
Benim gitmem lazım bu arada, arabam çok pislendi içi.
Tamam. Akif de arkadaşlarının yanına gidiyor.
Arabanın içini temizlemeye gideceğim arkadaşlarla.
Aynen.
Onlar da araba temizleyecek. Okul arkadaşlarla bu arada.
Aşkım sen şu çöpü de götür istersen.
Çöpü de götüreceğim bu arada.
<laughs>
Yani gitmeden önce ne var ne yok işleri yaptırıyor bana. <laughs> Bugün Allah izin verirse eğer termin alabilirsin, saçlarımı da kestirmeye gideceğim. Ama belli değil daha.
Aynen, sen bir artık git yani bir zahmet.
Aynen.
Çünkü bayağıdır saç kestirmiyorsun.
Değil mi oğlum?
Yani onun için yapacağız ya.
Lambayı da kapatalım. Lambaları açık bıraktık. Dur anneciğim. Aa, şapkası nerede benim oğlumun?
Aslında suyu oturmam gerekiyordu. Şu an gitti kafadan ya, yapacak bir şey yok.
Çayımı da götürecektim.
Sağ olsun. Allah kabul et. Böyle yani. Benim oğlum da bana şeker şeker bakıyor ya, beni bitiriyor. Bu arada arkadaşlar,
Anneciğim şapkanı aldık.
eskiden çok abur cubur yiyordum. 2000 lira abur cubur bıraktım. Allah izniyle verirse şu okula bitirip fitness'e başlayacağım. Güzel bir vücut geliştirmeye bakacağım.
Ay sen ne diyorsun aşkım?
Gerçekten zamanı geldi çünkü 25 yaşındayım. Daha gencim yani, öyle diyeyim. Kendimi çok yaşlı hissediyorum. Yani körperlich, yani vücut olarak.
Kıyamam.
Biraz göbeğim olduğu için biraz artık rahatsız olmaya başladım. Bir zaman önce takmıyordum. Diyordum ki işte ne olacak sanki cam boğazdan falan gibi.
Evet anne bak.
Gerçekten de öyle olmuyor. Bazen gerçekten insan rahatsız olabiliyor. Onun için bir karar verdim. İnşallah da olur. İşte şu zamanlarda böyle abur cubur yemeyi bıraktım. Daha çok suya yöneldim. Onun için bakalım, Allah hayırlısını versin. O yüzden bakalım ya.
Yaparsın yaparsın.
Yaparım ya. Bak sigarayı bıraktım. Bir demede sigarayı bıraktım.
Sigarayı bırakmış insan.
5 ay olacak. 4-5 ay oldu evet. Yani bir demede bıraktım, onu da yaparım diye düşünüyorum.
Başıma arkadaşım beni arıyor.
Yaparım ya. İnanıyorum kendime. Yapacağım da.
Aynen.
Çok güzel bir Akif gelecek karşınıza. <laughs> Yakında YouTube'a başlayacağım.
Evet ben de giyindim hemen. Şimdi hemen çıkalım çünkü arkadaşım beni arıyor. Evet biz şimdi çıktık. Akif arkadaşlarının yanına gitti. Ben de şimdi arkadaşımla buluşacağım. Az önce aradı. Mülla'daymış. Onun yanına gidiyorum. Ben de zaten kız kardeşime bir şeyler bakacaktım. Zeyd de dışarıyı izliyor. Değil mi anneciğim? <laughs> Sen tipini yerim ben. Evet arkadaşlar biz Hatice ile buluştuk. Göstereyim size. <laughs> Hatice'yi özleyenlere gelsin.
Aynen. Bayağıdır yok.
Aynen şu an biz parfüm bölümündeyiz. Bir şeyler bakıyoruz. Güzel bir paket yapmak istiyorum. Evde güzel bir kutu var. Onun içine doldururum hediyelerini, değil mi?
Aynen.
Sevdiği şeyleri alırım. Güzel olur. Bu arada şundan da bir tane aldım. Victoria's Secret'in kokusu. Body spray'i. Vücuda sıkılan ve çok güzel kokuyor. Tavsiye ederiz. Şunlar neymiş acaba? Ha, lotion.
Onlar güzel bir şey.
Şey, krem.
Ben tek bunu kullanıyorum, bu güzel.
Evet o güzel gerçekten. <laughs>
Bu arada Ayaz da yatıyor.
Bunlar neymiş? Supası. Neyse biz H&M'e gidelim değil mi? Bayağıdır gitmedim H&M'e.
Aynen.
Bura bir de çok kalabalık arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman. Zeyd Mirza nereye geldin? Teyzesiyle patates yemeye <laughs> gelmiş. Zeyd. Arkadaşlar biz McDonald's'a geldik. Buraya oturduk. Zeyd Mirza'nın da yemeği zaten yanımdaydı.
Yum, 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 yum.
Onu vereceğim. Şöyle oturttuk. Bebek arabam da burada.
Tamam, sonu batar. Sonu batar, ye bunu ısır.
<laughs> Bak bak. Annem yazlık o da seviniyordur, dışarıya çıkıyor ya.
Hmm.
Hep evdeydi haftalardır. <laughs> Evet, Zeyt Bey yemeğini yedi. <laughs> Bak her şeyi almaya çalışıyor. Hayır, telefon sana yasak.
Hayır.
Telefon yasak sana.
Isır, öp, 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 öp.
<laughs> Biz de burada yemeğimizi yedik arkadaşlar. İçecek içiyorum.
Paşa Bey.
Bitmek üzere.
Hani bayram harçlığı nerede? Nerede? Para ver. Para ver.
Özlemişim bir yerde oturmayı. <laughs> Nasıl bağırıyor?
Ne var? Ne var? Al.
Ayaz da uyanmadı. <laughs> Hayır Zeyt. Çizer ha, dikkat et. <laughs>
B. B. C.
Evet, biz yemeğimizi yedik ve şu an Teontay'a geldim. Bu ceketleri size de göstermek istiyorum. Baksanıza çok güzel değil mi? Şu arkadaki de çok güzel. Vallahi bayıldım. Bir tut bir sen Hatice. Ben göstereyim. Bak. Güzel değil mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Tam böyle kıştan sonra ilkbaharda giyilir.
Aynen.
Bayağı güzel ama bu daha çok hoşuma gitti bence. Çok güzel.
Kumaşı da çok güzel.
Aynen. Zeyt Mirza da bu arada şu an uyumaya çalışıyor arkadaşlar. O yüzden kapattım önünü. Böyle tutacağım.
Hı hı.
Abla da işini taktım. Baksana evde giymelik.
O da güzelmiş. Renkleri tatlı.
Ay benim en sevdiğim terlikler.
Hı.
Baksana.
Her geldiğimizde görüyoruz.
Aynen çok güzel. Ama benim var zaten. Sen bunu mu gösterdin?
Ceket de tatlı. Şuna evet. Onun hoşuna gitmez mi?
Bu da çok tatlıymış. Ama uzun bence daha güzel değil mi? Uzun olunca.
Yani o kısa.
Aynen. Şu bluzlar da güzelmiş. Bak.
Ay çok tatlı.
Çiğ pantolonlarla güzel olmaz mı?
Ya şöyle o mesela sana buradan.
Alsam değil mi?
Ya.
Çok tatlı. Bir bakayım. Ay şu hırkaya bak maviye. O da çok güzel.
Şey Hamde'nin de diğerisi vardı.
Ve ben göstereyim. Aynen çok güzel duruyor. Bakın. Ay vallahi çok şekermiş. Burayı böyle sıkabilirsiniz. İşlemeli. Bayağı tatlı. Şu an ağlamak istiyorum. Yani bu bebek şeyleri Allah'ım, artık buradan tabii ki de alamıyoruz ama şuna bakar mısınız? Resmen çıldırdım. O kadar tatlı şeyler gelmiş ki. Ne olur yeni bebekleri olacak olanlar veya olanlar Seyonta'ya gelsinler.
Evet.
Bir şu hırkaların tatlılığına.
Şu takımı
Yani Zeyd Mirza'ya göre olsa hemen alırdım ama Bebek şeyleri maalesef. Çok tatlılar Hatice. Vallahi bayıldım ya. Çok minikler. Aşırı tatlılar ya. Bittim. Bir de kız bölümüne bakalım. Bunu gözüme kestirdim.
Bakacağım diyor ben.
Hatice yürü yürü, çok tatlı.
He. Acayip güzel.
Vallahi yiyeceğim. Ayaz Beyimiz de uyandı. Değil mi Ayaz?
Kalkmak istiyor.
Aha.
Altını artıyor.
Aha. Ayaz. <laughs> Bak bak nasıl seviniyor. Onlar elbise ya. Elbise onlar. Dur teyze çekilsin. Hayır onları alma alma.
Hayır. Onu almıyoruz.
<laughs> Minnaka bakın. Hatice şunu göstereceğim. Şu.
Çok tatlı.
Allah'ım ben ölem ben ölem.
Bayıldım.
Bu ne?
Aa şey Esra.
Kız çok tatlı. Esra'nın kızı var. Aynen.
Esra'nın
Başka kimsenin yok değil mi? Şu anlık. Şu anlık yok.
Esra'yı direkt <laughs> onu görmeye gidelim ona.
Aynen valla.
Ay.
Kız Esra, senin yerinde olsam koşa koşa senin dağa gelirim.
Esra seni anlıyoruz çabuk.
Bak bak bak.
Ne? Ay şu.
Ay ay öleceğim.
Kız nasıl yakışır onun kızına.
Ay ben şu an ağlayacağım. Bırakın beni.
Bu.
Ay Hatice kendimi kaybediyorum desem yeridir yani.
Hemen Esra'ya gitmek lazım.
Ay valla.
Birkaç bir şey dolduralım. Ay annem kızıyor gel.
Ay Allah'ım gerçekten o kadar tatlılar ki şu an ben ölem yani.
Bittik bayıldık.
Ayaz.
Kartı ver bana.
Şu bolerolar. <laughs> Ay çok tatlılar.
Ay bu da çok güzelmiş.
İmdat imdat çok tatlılar. Değil mi? O da çok güzel.
Mini aso mit mini bu.
Strumpfhose'lisiyle. Kilotlu çorabıyla. Ben de kendime bir tişört aldım da zaten eve gidince her şeyi göstereceğim. Ben bir erkek bölümüne gidip kendimi kaybetmek istiyorum artık. <laughs> Artık oğluşumun bedenine gidip kendimi kaybetmek istiyorum. Bir bakayım. Ay Allah'ım çıldırmak istiyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Ay burada da tatlı şeyler var. Bakın. Aa, Zeyd Mirza bundan giydi bugün. Bunlar çok rahat, güzel.
Ay.
Kız burada da çok güzel şeyler var.
Ayaz'a göre Allah'ım.
Şuna baksana.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Koş annem koş.
Hele bu yeşil.
Hava anne gel hava alacağım.
Schau mal grün.
Ya büyükleri yok mu?
Çok tatlı, bilmiyorum ki.
Ay buna çok tatlı olur anca.
Değil mi? Aşırı güzeller.
Nereye gidiyorsun gel.
Şunlara bakın. Evet arkadaşlar biz şimdi Hatice Gil'e geldik. İçeri gidelim dedik. Hani bir yerde oturalım. Çünkü zaten yapılacak bir şey yoktu pek. Nein olmaz alma.
Yemek yedik işte. Sonra kız kardeşime hediye aldım. Size evde gösteririm. Öyle. Ayaz Bey de burada. Ayaz topu getir. Topu getir çabuk bebek topu. Aha. Hatice senin süslerini almış. <laughs> Çabuk ver onu teyzeye. Ver aşkım ver. <laughs> Ay, annesi kendine yeni süs almış. Ayaz gelmiş çekmiş hemen. Kız bu bırakır mı hiç süsü?
Tabii onu aynen şöyle uzak yapayım.
Artık büyük. Çek arkaya da. Aynen. Ama çok tatlıymış. Hatice bunu kendine almış.
Bana böyle
Güzel koku yapar bunlar. <laughs> Değil mi Ayaz?
almadım aslında, büyüğünü istedim ama maalesef yok.
Olsun güzel. Aslında o büyükler nerede Hofer'de satılıyor biliyor musun?
Bakmam lazım, çıkartırım.
Aynen. <laughs> Ayaz da bebeke gülüyor. <laughs> He, aynen.
Yapıyor hatayı biliyor.
Wow, Ayaz. Ayaz top atıyor bak.
Bebeğe atar.
Yo, birlikte oynuyorlar. Ben bakıyorum da. Senin de güzelmiş. Camın içindeki. Bakın size şöyle göstereyim. Güzel. <laughs> Ayaz nasıl seviniyor. <laughs> Hadi. Bana at. Bana at. Ayaz bana at. Aferin. <laughs> Aferin. Bak bebeke de küçük top verelim mi? Bebeke küçük top verelim mi? Bebek bizi izliyor. Zeyd al. Zeyd'e de küçük top. Ama yeme tamam mı anneciğim? Aferin size. <laughs> Aferin size. Bak top attınız. <laughs> Kuka. <laughs> Bu da Ayaz'ın küçük köpeği. Ha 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 Ayaz. Evet. Arkadaşlar baksanıza yani Hatice 2 dakikada neler yaptı. Hiç zahmet etme dedim ama işte bakın görüyorsunuz.
Az bile. Şu an hızlı halimiz.
Yok. <laughs> Vallahi bu hızlı hali ise böyle meyve tabağımız var. Tatlı tabağımız var. Pastamız var. Kahvemiz var. Şunların mükemmelliğine bakar mısınız? Gelsin kilolar.
Of.
<laughs> Çok güzel duruyor. Ellerine sağlık bebeğim.
Afiyet olsun.
Şimdi biz keyif yapacağız.
Benim mama
<laughs> Şunların tipine bakın. Ayaz'la oyuncakları annesi dökmüş. Oyuncak oynuyorlar. Az önce de çilek falan yedi. Üstünü tüm çilek yaptı. <laughs> Nasıl bakıyor? Tabii önlüğünü takmak sonradan aklımıza geldi. <laughs> Ama çıkar değil mi lekesi?
İnşallah.
Bunu da ilk defa giymiştim.
Çıkar çıkar.
Güzel değil mi?
Sen yıka, çok güzel. Ben de aldım aynısını.
<laughs>
Ben de
Ayaz.
Bak top yanıyor ya, ilgisini çekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Aslında bir saat falan oluyor. Şu halime bakın. Gelir gelmez Zeyt Mirza'nın pijamasını giydirdim. Tam saat 8.30'da evdeydik bu arada. Uykusu da vardı. Dışarıda da uyumadı. Sadece 20 dakika uyumuştu. O yüzden direktmen uyudu. Şu an özlemişim böyle arkadaşlarımla buluşmayı.
Diyor.
İşte önce dışarıdaydık, sonra dedik ki bana geçelim. Hani evi yakındı zaten. O yüzden ona gittik ve kahve içtik.
O yüzden
Yani bayağı güzeldi. Zeyt Mirza da eğlendi. Ayaz'la birlikte oynadılar. Ben de kız kardeşime hediye aldım ama size yarın göstermeye karar verdim. Çünkü ben bu vlogu yarın yükleyeceğim ve kız kardeşim belki izleyebilir. Yarın bize geliyor ama akşamüstü geliyor ve ben hani erken <laughs> saatte yüklediğim için Sara buradan görebilir. O yüzden yarınki videomda göstereceğim.
o yüzden.
Sizler de izlersiniz. Ben kendime aldıklarımı şimdi göstereceğim. Pek bir şey almadım. Sadece iki tane tişört aldım. O da evde giymek için. Şöyle bir tanesi. Chicago yazıyor. Yani evde hani yatarken falan veya gün içinde hep lazım oluyor tişörtler. O yüzden bir tane şöyle yeşil, zümrüt yeşili. Bunu M beden aldım. Onun dışında şöyle bir tane aldım. Bu arada bu New York'a, bu C&A. Bunun üstünde de böyle Be Kind yazıyor, kırmızı yazı. Yani böyle beyaz oversize büyük bir tişört. Hani böyle eşofmanların, taytların üzerine. Ben zaten gün içinde hep bu tür takılıyorum. Yani biliyorsunuzdur artık. Bu ikisini aldım. Sonra kendime iki tane çorap aldım. Bir tanesi bu arada böyle uzun çoraplar. H&M'den şöyle bir tanesi böyle kırmızılı. Şu tişört de bence çok tatlı durur. Altına da tight. Güzel bence. Tatlı bir kombin evde giymek için. Aynen şöyle 36-38 vardı. Bir de 39-41. Ben 39 giydiğim için bunu aldım. Fiyatı 4.99. Bir de şöyle kirazlı aldım. Kirazlı. Çok güzel ya. Böyle pembe uzun çoraplar. Zaten bayılıyorum böyle çoraplara. Bu arada kız kardeşime de bundan aldım. Yani tek bunu değil de işte hediyesinin yanına koyacağım. Çünkü o da benim gibi böyle şeylere bayılıyor. <laughs> Ona da aldım. Onun dışında Zeyd Mirza'ya aslında bir şeyler almak istiyordum ama sonra dedim ki neyse bugün almayayım. Hafta sonu alışveriş merkezine gideceğim çünkü orada daha çok mağaza var, oradan bakarım dedim. O yüzden bugünlük bir şey almadım. Sadece kendime dediğim gibi iki tişört ve iki çorap. Başka hiçbir şey almadım. İşte dışarıda yedik falan.
Aynen. Kız kardeşime de ama bayağı güzel şeyler aldım. Onu da size artık yarın gösteririm diye düşünüyorum. Şimdi ben bir hemen bunları kaldıracağım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet, hele şükür pijamalarımı giydim ve şu an çok rahatladım. Çünkü saçımdan yine sıkı bağlamışım her zamanki gibi ve aşırı derecede ağrıyor şu an kafam. Ama bir rahatlama geldi yani. Ay şuram acayip ağrıyor. Televizyonu açtım. Şimdi gerçekten hiçbir şey yapmayacağım. Çocuk da yatıyor zaten. Şöyle kendime uzanacağım. Yan gelip yatacağım. Yan gelip yatacağım. <laughs> Ay çok yoruldum arkadaşlar. Vallahi tüm gün gezdik o yüzden sanırım ama çok güzeldi. Yarın da zaten kız kardeşim Sara geliyor. Ertesi gün de Kadir geliyor. Normalde birlikte geleceklerdi ama Kadir askerden sonra direkt gelecekmiş. O yüzden Sara hani onu beklemek zorunda değil. Çok saçma olurdu. O oradan gelecek çünkü. O yüzden yani eve uğramadan geleceği için ayrı geliyorlar. Sara da yarın gelecek. Yani bir gün önceden. Hem benim için daha iyi, daha uzun <laughs> kalmış olur pazara kadar. Öyle. Onu bekliyorum sabırsızlıkla. Ve ben de dizimi açacağım şimdi. Ve size bir öneride bulunmak istiyorum. Yani eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur bu diziyi. Dizinin adı Mahkum. Eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Bayağıdır var aslında, aylardır ama ben daha 3 gün önce başladım. Ve 2-3 gün içinde inanır mısınız 9 bölüm izledim. Şimdi 10. bölümü izleyeceğim. Son bölüm, sonra 11'i beklemem lazım. Böyle çok zevkli oluyordu. Biri bitiyor, diğerini açıyorum. Biri bitiyor, diğerini açıyorum. Şimdi diyeceksiniz Rümeysa 2-3 günde nasıl izledin? Arkadaşlar uykularımı feda ettim o dizi için. Gerçekten uykularımı feda ettim. Gecenin 3'ünde uyudum. Çünkü bırakamadım. Çok güzeldi. O yüzden şimdi devam izleyeceğim. Çok seviniyorum. Aşırı heyecanlı. Mutlaka izleyin. Böyle neyse yine benim çenem düştü ya. Vallahi çenem düştü. Kusura bakmayın ama izleyin o diziyi. Böyle. Videoyu da artık burada kapatıyorum. Sivilcelerimi görüyor musunuz ya? Aşırı derecede yüzüm bozuldu. Çok üzücü gerçekten ama yapacak bir şey yok. Hepinize Allah'a emanet ediyorum ve bir dahaki videolarımda inşallah görüşmek üzere. Bay bay.